Kıyamet sonrası Amerika, gece çökmüş, sokaklar sessiz, sadece tekinsiz yankılar bu ölümcül sessizliği bozuyor. Zombi kıyameti insanlığı yok oluşun eşiğine getirmiş durumda. Ama bu kaosun ortasında hayatta kalmaya çalışan bir grup insan var. Her biri kendi korkularını ve yalnızlıklarını bastırarak karanlıkta bir umut arıyor. Şehirler harabeye dönmüş, sevdikler kaybolmuştu. Grubun üyeleri sadece zombilerden değil, kendi içlerindeki suçluluk ve çaresizlikten de kaçıyordu. Ama bu yıkıntılar arasında ilerlerken birbirlerine güç verdiler. Enkazların gölgesinde saklanırken anladılar ki en büyük silahları dayanışmaydı. Dışarıdaki tehlikeden daha büyük bir düşman vardı: yalnızlık. Ama bu karanlıkta bile insanın içindeki o küçük ışık asla sönmezdi. Çünkü hayatta kalmak sadece ölümden kaçmak değil, umut etmek ve birlikte yürümektir. Bu hikayenin devamını merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.